iki yüz lira.
Alamıyoruz abi, ne olacak abi? on dört lira emekli maaşı alıyorsun. Ne yetiyor ben senin? Ev kirası mı veresin?
Değil mi?
Çocuk mu okutasın? Kendi mi yiyip içesin? Ailene bir yerde yemeğe mi gitsin?
Mecbur çalışacaksın ama o zaman.
Çalıştın nerede, adam seni çalıştırmıyor.
Çalıştırmıyor.
Sigortan yok ki, ben sigorta seni çalıştırmam diyor. Nasıl yapacağım ben şimdi?
Tabii ülkenin büyük çoğunluğu asgari ücretle geçiniyor. Emekli maaşıyla geçiniyor.
He. Sizce yeter mi?
Geçinemiyor. Yetmez.
He.
E değiştirmek lazım o zaman.
E nasıl yapmamız lazım?
Oradan da dönelim. Liyakatli, iyi, işi bilen insanları seçmek.
Bunlar başta olduğu sürece hiçbir şekilde yapamaz.
Ama destek verirseniz değişir.
Bak adamın on dört yıllık, kaç yıllık diploması iptal edildi.
Oradan.
Daha ne yapılacak ki bu ülkede sizce?
Evet.
Yapılır mı?
Yok, çalışırsak iyi olur. Çalışırsak iyi olur.
Bence ne yaparsa bunlara, bunlara ne yaparsa bunlar gitmez hiçbir şey.
Biz çalışalım. Ama umudu kaybedersen hiçbir şeyi değiştiremezsin abi.
Ben vallahi bu yaşıma kadar hep umutluydum. Ama bu diplomanın böyle iptal olmasına umutsuzum artık.
Ha yok, umudu kaybetme.
Bak.
Bir şekilde hukuk geri dönecek yani bu ülkeye.
Bilmiyorum. Yani bunlar elinde olduğu sürece biraz zor döner bence.
Değiştireceğiz.
Bilmiyorum, inşallah.
Destek verin Babacan'a, destek verin.
İnşallah. Ya Babacan ona bakarsan diğerleri de muhalefet de çok güçlü ama ne oldu? Attı içeri. Yarın gün Babacan'ı atmayacağın içeri ne malum? Ne malum?
Ona gücü yetmez.
Gücü yetmez.
Yetmez.
Ona yetti, ona yetmez diyor.
Yetmez Babacan. Bir tane lekesi yok. Nereden atacak?
E onun da lekesi yoktu. Ne vardı onun? Alıyor ama. İlerleme yok.
Değiştireceğiz. Çalışacağız hep beraber.
Biz senelerce bir Dersim olarak senelerce çok uğraştık. Olmadı. Bak bizim Tunceli'den oy alamadı.
Evet.
Yapamaz çünkü.
Çalışırsak olur.
Bizim insanlar belli çünkü.
Ha, o ayrı bir şey. E şöyle ki, şimdi e, şey yapalım.
Ne yaptığını biliyor insanlar. Bir kaldım.
En büyük çıkmazımız ne biliyor musunuz?
Neyi?
Kimlik siyaseti. Bendensin, on.
Zaten amaçlar o. Birisi Alevi, birisi Sünni, birisi Çerkez dediğin zaman bizi birbirimize kırdırıp ondan sonra aradan sıyrılıp işi götüren onlar zaten.
Tamam mı? Ha, o, o, kim, o, o kimlik siyasetini aşarsak, o kimlik siyasetini aşarsak sorunlar büyük oranda çözülür.
Baştakiler bunu müsaade ederse zaten aşacağız. Bak ne güzel insanız ben. Ben Aleviyim, sen Sünnisin. Sen belki Alevisin, ben örnek yani.
Ne fark eder ya? Ne fark eder?
Bak iki insan gibi muhabbet edip konuşabiliyoruz.
Ne diyoruz? Hazreti insan diyoruz.
Yani insanız.
Bak, Hazreti insan diyoruz. Ne kadar diyoruz yani?
İnsan olduğu sürece sıkıntı yok.
Ha, tabii tabii. Yok. Şimdi problem şu, kimlik siyaseti bir, ötekileştirme iki.
Hı.
Ne yazık ki çok acıdır.
Buyur amca.
AK Parti bunu yapıyor ama C H P de bunu yapıyor.
O iki yüz lira, arkadaki yüz elli.
O yapıyor bunu yani.
Valla bunlar kadar değil. Yapıyorsa da bunlar kadar değil diye düşünüyorum.
Mecburen yapıyor belki de. Ama yapıyor.
Bunlar kadar değil.
Dolayısıyla ötekileştirmeye şöyle, şuna ihtiyacımız var bizim.
Ya da eskiden yapılmışsa da şimdi de yapılmıyordur mutlaka.
İnsan hakları ve eşitlik temelli, herkesin kendini adil, özgür, onurlu vatandaş hissettiği bir sisteme, bir toplumsal sözleşmeye ihtiyacımız var.
Hı hı.
Bir defa e, Ben açık konuşayım. Ben şunu konuşmaktan utanıyorum. İşte sen Alevisin, ben Sünniyim. Abi utanç verici bir şey ya bu.
Çok utanç işte, biz de onu diyoruz, insanız da biz birlikte askere gidiyoruz, birlikte aynı yemek yiyoruz, birlikte aynı savaşa birlikte gidiyoruz.
Yazık ya. Ben bunu konuşmak istemiyorum ya.
Yani bu neyin şeyi ben anlamıyorum. Yani benim aklımın almıyor.
Bu, bunu, bunu, bunu aşmamız lazım. Bunu aşacağız.
Yani dediğim gibi en basit adamın kaç yıllık diplomayı
Bunu de, Deva'nın parti programı neyle başlıyor biliyor musun?
biliyorum, bizim Tunceli'de de var, seviyoruz. Bizim bir arkadaş hatta buranın başkanı. Sıkıntı yok bu konuda.
Şimdi özgürlüklerle başlıyor.
He.
İfade özgürlüğü bir, inanç özgürlüğü iki.
He.
Tamam. Düşünce hürriyeti üç. Bunlar, bunlar önemli. Bunlar olmadığı sürece ülkede huzur olmaz.
Ya biz hep düşünüyoruz farklı ama işte bir türlü olmuyor.
Bir insan, bir insan kendini bulunduğu yerde ait hissetmese orada problem var. Mutlaka aidiyet bilincimiz olur. Bu da e, hepimiz paylaşacağız. Bir ve birlik olacağız.
Evet.
Öyle olur. Başka türlü olmaz yani.
Vallahi bilmiyorum, inşallah olur.
Problem o. Sen bendensin, ben sendenim.
Ben sizden daha çok istiyorum.
Öyle bir şey yok ya.
Ben sizden daha çok istiyorum bu düzenin değişmesi.
Demokrat bir yapıya ihtiyaç var. Gerçekten demokrat. Şey değil.
Değil mi? İnşallah olur ama bu sistemde biraz bu, bu durumda biraz zor.
Hani sözde değil, özde demokrat insanlara ihtiyacımız var.